Bu ülkenin tam kalbinde kapanmak bilmeyen bir yara var. Etrafa yayılan bir virüs gibi bir karanlık bu. Eğer karanlıkla, eğer zorbayla, eğer yanlışla mücadele etmeyeceksek varlığımızın ne anlamı var? Organize Suçlar İstihbarat Teşkilatı. Şimdi sizi nasıl bulduğumu anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Bizimle görüşmek, buluşmak, kaynaşmak istemişsiniz. Buyurun kalktık ayağınıza kadar geldik.
Savcının ölüm fermanı çıktı. Ama dokunması zor.
Konuş lan şimdi. Konuş lan öt. Konuşsana lan! Konuşsana lan! Konuş!
Eğer onun da işin içinde olduğunu öğrenirsen her şey daha kolay olur diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Ne işi pardon? Nasıl bir iş?
Bu işi eğer yapacaksak en doğrusu sizin bir ekip olarak çalışmanız. Ve söz veriyorum bundan sonra senden gizli bir şey olmayacak. O suikastı azmettiren her kimse yakalandığında ilk senin tasarrufun esas alınacak. Söz veriyorum. Sen de toparlan, gidiyorsun.
Nereye?
Partiye.
Savcıyla biraz önce konuşurken böyle sanki ben bir işin parçasıymışım gibi bahsettim benden. Her ne yapacaksan yapma. Hiç güvenli değil. Yalvarıyorum sana Allah aşkına yapma.
Bitti, konu kapandı.
Sizin var ya. Bekle.
Bu şekilde kurtulamayacaksın, bunu bil.